Öf. Dişlerim gitmiş ya. Mecliste roka yiyecek misin? Ya. Lan bu roka mı değil mi lan? Yok abi bu roka değil. <coughs> Marketçiyi arayalım. <clears throat> Bu roka değil ha.
Alo, buyurun.
Günaydın, market açık mı efendim?
Günaydın. Evet, açık.
Ben dün akşam roka istemiştim siparişte. Şimdi turpun yeşilliği mi veyahut da başka bir yeşillik mi bilmiyorum ama neden böyle yanlış olmuş?
Hı hı.
Ben şimdi fotoğrafını ve videosunu çekiyorum efendim. Size atıyorum. Ee,
Neyi anlamadım. Roka gö- istemişsiniz, turp mu gelmiş?
hayır, turpun yeşilliği mi, ondan sonra herdel mi, bu neye benziyor şu anda?
Abla seninki üç yüz doksan beş.
Yani çok değişik bir yeşillik gelmiş. Ben size fotoğraf ve videosunu atıyorum efendim.
Aa, akşamcı arkadaşlar eee, yok şu anda. Onu akşamcı arkadaşlar açıklayabilir. Ben sabah geliyorum. Onu bilemiyorum. Bazen mesela uygun ürün aldığınız zaman turptan geçiliyor. Siz ne aldınız tam olarak?
Ben roka istemiştim efendim. Roka hariç başka her şeye benzeyen bir yeşillik göndermişler.
Ha, siz atın bir resmini, ben bir bakayım, olur mu?
Videosunu da atıyorum efendim. Tam sağlam olsun. Bunun e, akşamı sabahı yok.
Tamam.
Zaten şu an mesajlaşmalarda benim verdiğim siparişin ismi belli. Ve gelen ürünü size atacağım. Bunun akşamıyla sabahıyla bir alakası var mı? Yok bence. Çünkü sonuçta ürün o, o market.
Tamam beyefendi, şu anda müşteri bekliyor. Lütfen siz atar mısınız?
Tamam, ben size atıyorum hanımefendi. Tamam, atıyorum.
Tamam.
O akşamcıya atıyor. Akşamcı sabaha atıyor. Klasik kelimeler tabii. Hemen bunu atalım. Bu arada bakalım rokanın fiyatı ne kadarmış?
Evet, Samet Deyus'u ee, bak sana Deyus diyorum canım kardeşim. Aa, Deyuslar engellenmedi. TikTok'ta Deyusları tanıdığı için engellemiyor. Sessizde kalsın Deyus. Bakalım rokanın fiyatı ne kadarmış? yedi lira. Sipariş bedeli on T L. Oo, poşet de artık paralı olmuş. Güzel. Turp. Ben portakal almışım, turp yazmış. Vallahi bile. Portakal almışım, turp yazıyor. Yemin ediyorum bakın. Biraz daha yaklaştırayım, durun. Turp nerede yazıyor lan? Heh. Bakın turpu görüyor musunuz? Turp. Sağ elimde kaşınıyor, para gelecek. Saçıma da süreyim. Bakın arkadaşlar, geldiği portakal da burada turp yazmışlar. Şunu da atalım. üç T L hakkım geçmişse üç lira mı atsın kardeşim? Bak şimdi marketçi orada yazmış poşet bir adet yirmi beş kuruş. Sipariş bedeli on T L demiş. Yani sen siparişi getirirken o on lirayı al, alacağın şey almasını biliyorsun. Benim şu anda hakkım sende üç lira, bir lira ya da iki lira varsa ben almasını mı bilmiyorum. Evet, yeşilliğe devam. Ay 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 ay.
Fazla yeme taş yapar diyor. Ya. Evet arkadaşlar. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlı sabahlar diliyorum. Kalın sağlıcakla. Saygılar ve sevgiler efendim. Hürmetler efendim. Sağ olun.
Selam. Rüyada selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım vallahi öyle oturuyoruz siz.
Bunun Instagram'ını.
Instagram'ını istiyor. Ama biz orası değiliz Rüya abi.
Şugul yapıyoruz, şugul burada. Çalışıyoruz.
Kolay gelsin. Bak bu kız senin Instagram'ını istiyor.
Teşekkürler. Kim istiyor benim Instagram'ımı?
Bak. Gelmiyor, tanıyor.
Tamam, beni tıraş edebilir mi?
Benden büyük gösteriyor. Kaç gösteriyor? Aşk diye bir şey yok.
Benimki mi?
Her kapıyı açar.
on beş.
Bebikom. Ya amına koyayım.
Dur bir dakika.
Bir şey diyeceğim. Aşk diye bir şey yok mu?
Ben arkadakini istiyorum.
Ka bir karar ver amına.
Ben bu çocuğun hayranıyım. Eyvallah canım. Ben de senin hayranınım.
Aşk diye... Ha, onu cevaplıyor.
Kabul. Kabul.
Aa reddettim. Baştan at.
Abi olmadı bak lütfen.
Nerede oturuyorsunuz siz?
Ayıp bana ya.